Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Modelimize geçmeden önce ben ipimden bahsedeyim. İpim Ören Bayan Super Baby. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. Çok güzel bebeğini Ören Bayan'ın Super Baby serisi. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya geçelim. Ben ilmeklerimi, iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Bunları örmek için de üç buçuk numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimiz toplamda dört ilmek ve katlarından artı üç kenar ilmeğinden oluşmakta. Ne yaparsak dört ilmek ve katları artı üç ilmekten yapıyoruz. Ben şişime toplamda yirmi bir ilmek aldım. Siz de ne başlayacaksınız ona göre ilmeklerinizi şişe alın. Ben arka yüzden bir sıra düz ördüm ve ön sırada bir diş haroşamız oluşmuş oldu. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane pardon. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ilmek örüyorum. üç ters ilmek ördüm. Bakın bu dördüncü ilmeğimizin içinden giriyoruz. bir, bir doluyoruz. iki ve bir kere daha aynı ilmeğe girip örüyoruz. üç. bir, iki, üç tane arada ters ilmek. Yine bakın bu dördüncü ilmeğe girip bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı ilmeğe girip bir kere daha ördüm ve ilmeğimizi bıraktım. Yani bir ilmekten toplamda üç ilmek çıkarmış olduk. Arada bir, iki, üç tane ters ilmek. Yine bakın dördüncü ilmeğe girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı ilmeğe tekrar girdim ve ördüm. Arada bir, iki, üç tane ters ilmek. Yine bakın dördüncü ilmeğimize girdim. Bir ilmek ördüm, bir doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ördüm. üç ilmeğimi çıkardım. Arada üç ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra üç tane düz ilmek.
Bakın bir ilmekten üç ilmek çıkardığımız ilmeklerimizin üçünü bir ter, üçünü de ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek. Arada bir ilmekten çıkardım üç ilmeğimin üçünü de ters olarak örüyorum. Yine arada üç tane düz ilmek. Yine bu ilmeklerimize geldik. Bu ilmeklerimizin üçünü bir ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek. Yani çıkardığımız ilmeklerimizin üçü de ters olarak örüyoruz. Arada üç tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ilmek, üç tane düz ilmek, üç tane ters ilmek. Yani ilmekler bu sırada gördüğümüz şekilde örülüyor. Örüyoruz. üç ters, üç düz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz bu şekilde. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Bu sırada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi. Kenar ilmeğinden sonra üç düz, üç ters. Yani sıra sonuna kadar aynı işlemleri uyguluyoruz. üç düz, üç ters. Yani ilmekler göründüğü gibi örüyoruz. üç düz. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Pardon, ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Bu sırada ilmeklerimizi azaltıyoruz, çoğalttığımız ilmekleri. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ilmek. Bakın burada bu ikinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Buradaki üç tane ilmeğin içinden girip üçünü bir örüyoruz ve ilmeklerimizi eski sayısına ulaştırmış oluyoruz. Arada üç tane ters ilmek. Bakın bu ilmekleri böyle de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa ilmeklerimizin yönlerini çevirdim. Üçünü bir düz olarak ördüm. Arada üç tane ters ilmek. Yine bakın bu iki ilmeğin yönlerini çevirdim. Ve üçünü bir ördüm.
Arada üç tane ters ilmek. Bakın yine bu iki ilmeğimin yönlerini çevirip şişimize, sol şişimize bu şekilde aldım. Ve üçünü bir düz olarak ördüm. Arada üç ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de kendini göstermeye başladı. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada ilmekler yine göründüğü gibi. üç tane düz, bir tane ters. üç tane düz, bir ters ilmek. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizi aslında bir kere kurmuş olduk ama modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için bir kere daha kuracağız, kuruyoruz. Yani modelimiz aslında bu altı sıranın tekrarından oluşmakta. Modelimiz kaydığı için toplamda on iki sıradan oluşmakta. bir, bakın bu sefer bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Bakın tam bu ilmeklerin ortasındaki ilmeğe girdim. Bir ilmek çıkardım, bir ilmek ördüm, bir ilmek doladım. Aynı ilmeği tekrar bir kere daha ördüm. Yine yani bu sefer üç ilmekten bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Sadece modeli bu sefer ortaya kaydırdık. Şimdi yine arada bir, iki, üç tane ters ilmek. Yine bakın bu ilmeğimize girip tam buradaki ortadaki ilmeğimize girip bir ilmek ördüm, bir ilmek doladım. Aynı ilmeği bir kere daha girdim ve bir kere daha ördüm. Arada üç tane ters ilmek. bir, iki, üç tane arada ters ilmek. Yine bu ilmeğimize girdim. Bir ilmek ördüm, bir ilmek doladım ve bir ilmek daha ördüm. Bu sefer beş ilmek. iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimde düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. Kenar ilmeğinden sonra bu sefer beş tane düz ilmek. Bakın bir ilmekten çıkardığımız üç ilmek. Bunlar ters. Yine üç tane arada düz ilmek. üç tane ters ilmek. üç tane düz ilmek. üç tane ters ilmek. Sıra sonunda beş tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yani böyle sayarsak şimdi modelimizin dokuzuncu sırasındayız.
dokuzuncu sırada kenar ilmeğinden sonra beş tane ters ilmek. Yine bakın bir, iki, üç tane düz ilmek. bir, iki, arada üç ters ilmek, üç düz ilmek, üç ters ilmek. Yine bir, iki, üç tane düz ilmek. Arada bu sefer kenarda beş tane ters ilmek. Modelimizin dokuzuncu sırasında ve ön yüzünde bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve onuncu sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra beş tane düz ilmek, üç tane ters ilmek, üç tane düz ilmek, beş tane ama pardon üç tane de ters ilmek. Sıra sonuna kadar burada ilmeklerimiz gördüğümüz gibi. üç, kenar ilmeğine kadar düz, kenar ilmeğimden sonra ters. Modelimizin ön yüzünde ve on birinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra beş tane ters ilmek. Yine bakın üç tane düz ilmeğimize geldik. Bu ilmekle bu ilmeğin yerlerini değiştirdim. Bu ilmeğimizi öne aldım. Üçünü bir düz olarak kestim. Arada üç tane ters ilmek. Bu arkadaki ilmekle öndeki ilmeğimizin yerlerini değiştirdim. Bu üç ilmeği birden öyle örerek tek ilmeğe düşürdüm. Yani ilmeğimizi eski sayısına ulaştırdık. Yine bu ilmekle bu ilmeğimizin yerlerini değiştirdim. Üçünü bir düz olarak ördüm ve kestim. beş tane kenar ilmeği, ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve on birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde yine ilmekler gördüğümüz gibi. Kenar ilmeğinden sonra üç, beş düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Ve toplamda modelimizi kurduk. Modelimiz hep bu on iki sıranın tekrarından oluşmakta. Tekrar yaparsak modeli buraya kuruyoruz. Yani üç ters ilmekten sonra dördüncü ilmeğimizin üstüne başlıyoruz. Hep bu on iki sıranın tekrarından oluşmakta modelimiz. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere.
Bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın ben burada kenarlarını haroşa uyguladım. Alt sırasına da haroşa uyguladım. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel bebek yelekleri olur. Bebek hırkaları olur. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, süveterlerde, kazaklarda. Yani dilediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.